Herkese merhaba. Daha önceki programlarımızda kripto para nasıl alınır, satılır incelemiştik. Şimdiki programımızda ise acaba ben hiç para harcamadan nasıl token alırım, nasıl kripto para alırım, bunun bir modeli var mı, bir ödül var mı gibisinden sorular geldi. Evet var. İsmi de airdrop. Hadi gelin airdrop'u birlikte inceleyelim. Tanımıyla şu şekilde aslında bahsedeyim size. Kripto paralar ya tokenlar çıkmak için lansmanında dağıtılan ödül. Bir nevi biz hani sosyal medyada da işte Instagram sayfasında şirketlerin işte beğen paylaş kazan kampanyası gibi diye basitçe, yani kabaca tanımlayabiliriz. Şöyle ki kripto paralar ilk çıkacakları zaman kendi altlarında hem bir veri tabanı hem bir tanıtım olsun diye kullanıcılara çıkartacakları tokenların, coinlerin tanıtımının olsun diye belirli şartları tanımlayarak belirli bir şartları tamamlarsanız sizin cüzdanınıza o kripto paralar ödül olarak gönderiyor. Belirli bir sürede kilitli kalmak şartıyla, atıyorum adamın mesela bir coin var, A coin'i. A coin'i diyor ki bak diyor ben diyor işte network'üm bu olacak, işte bunu çözeceğim, ekosistemim bu diyor. İşte açıyor kendisi de Telegram kanalı, açıyor kendisi de Twitter kanalı. Ardından işte bazı diğer sosyal medya mecralarında da hesaplarını açıyor, gösteriyor. Ve böylece kullanıcılar diyor ki efendim bak diyor sen diyor dostum diyor bunu bunu beğen, şunu yap, bunu yap vesaire. Ve ben de sana şu kadar kripto para vereyim. Hatta arkadaşını da getir, arkadaşını da getirsen bak bu kadar fazla vereceğim diye belirli bir şartlandırma, belirli bir yol haritası çiziyor. Ve böylece hem ne yapıyor? Bir coin'in ve token'ın tanıtımında katkı sağlıyor. Malum yani ödülü hediye kim sevmez. Coin'in ve token tanıtımında sağlıyor. Ardından yine aynı şekilde ve en önemlisi ise yani siz de bakmışsınızdır, bir dünya coin ve token var. Bunun ne kadar iyi tanıtım yaparsa kendi bir veri tabanını yani kullanıcı kitlesini de arttırıyor. Hatta şöyle bahsedeyim size. Sadece airdrop'la takip eden kişiler bile bayağı bir kazançta bulunuyor. Şimdi airdrop için neye ihtiyacımız var? Hadi gelin onlara bakalım. Şimdi airdrop'larla ilgili ben size verebileceğim en önemli sayfa Twitter'da Airdrop 365 diye bir sayfa var. Airdrop 365 sayfası güncel olarak piyasaya çıkacak olan kripto paraların ya da tokenların paylaşımını yapıyor. Yani kısacası buradan Tüm piyasaya yeni çıkacak coinleri, tokenları takip edebilir ve istemiş olduğu şartları sağlayarak siz de coin ya da token kazanma şansını elde edebilirsiniz. Tabii ki de bundaki en önemli altını çizdiğim unsur şöyle ki, şimdi bu dünyada, yani bu kripto para dünyasında ne kadar çok iyi ekosistem olduğu gibi dolandırıcıların da para aklamak için bir şekilde insanlara vaatler vererek almak için bu piyasayı kötü yönünü gösteren bir takım coin çıkartma muhabbetleri var. Bu da şöyle, şimdi adam şöyle yapıyor. Nasıl yapıldığına geçmeden neye ihtiyacımız olduğunu bahsedeyim. Şimdi o kısma geleceğim. Nasıl yaptıklarına geleceğim. Airdrop 365'ten ben mesela takip ettim. Hani baştan şey yapalım. Mesela bir tane coin buldum. Dedim ki aa dedim, bu güzelmiş dedim. İşte dedi ki adam şunu yap, bunu yap, işte şurada paylaş, etiketle. Efendime söyleyeyim en sonunda da web sitesiyle cüzdan bağla diyor. Cüzdan da şu. Wallet. MetaMask. MetaMask'ı web sitesindeki adamın web sitesinde MetaMask cüzdanını bağlıyoruz. MetaMask cüzdanını bağladığımız zaman ise MetaMask cüzdanına vermiş olduğu coinler geliyor. Tabii şöyle de bir unsur var. Şimdi mesela benim hali hazırdaki bir MetaMask cüzdanım var. Ya da işte Trust Wallet cüzdanım var. Daha önceki programlarımızda bahsetmiştik zaten cüzdanları. Şimdi şöyle, siz bir nevi bu ekosisteme, web sitesine o ödülü almak için cüzdanınızda entegre ediyorsunuz. Yani imzalıyorsunuz. Dolayısıyla güvenmediğiniz bir proje, güvenmediğiniz bir coin token'ın yaptığınız zaman sizin hali hazırdaki güvendiğiniz projeler, mesela cüzdanınızdaki Ethereum olur ya da işte sağlam diğer major coin'ler olur. Bunları çalma yöntemi de olabilir. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken unsur şu. Bilmediğiniz airdrop'lara kesinlikle katılmayın. 2. Yeni çıkacak ne coin olursa olsun hali hazırdaki sıcak cüzdanınızı kullanmayın. Yeni bir cüzdanla, sıfırdan bir cüzdanla o coin'e entegre edebilirsiniz. Şimdi adım adım ilerleyelim. Airdrop 365'e girdik. Airdrop 365'te bakıyoruz. Bakın burada BitN diye bir coin varmış. İşte 40 bin dolarlık bir havuzu varmış. 10 Nisan'da başlayacakmış. 10 Mayıs'ta bitecekmiş. Distribution date 20 Mayıs 2022'ye kadar ve buradan Join Airdrop diyor. Bakın ben bir tane buna katılayım dedim hadi. Şimdi diğer en önemli unsur Telegram. Telegram bu işin aslında her şey Telegram'da dönüyor. Yani bir Telegram hesabı olmanız lazım. Zaten hali hazırdaki bu coinciler, bizler hepsinin bir Telegram hesabı mutlaka vardır. Ki zaten Telegram'ı da zaten normal kişisel hayatınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Muhteşem bir camia. Çünkü WhatsApp gibi belirli bir sayıda grup kişi sayısı sınırlaması yok. Dolayısıyla büyük kitlelere hitap eden bir platform olduğu için coinlerde de Telegram muhabbeti var. Ardından burada bakın send mesaj diyorsunuz. Ardından BitN Airdrop'un Grubuna mesaj gidiyor. Otomatik robot diyor ki, bir tane diyor ki mesela atıyorum, ben bakmadım bir tane. Bu arada şu an programda görüyorum ilk defa sizinle. Diyor ki işte git diyor benim diyor Twitter sayfamı takip et. Git diyor işte diyor arkadaşım etkilendi. Git diyor Telegram sayfamı takip et. Efendime söyleyeyim en sonunda ettim ettim ettim. En sonunda da benim tarayıcımdaki uyumlu MetaMask cüzdanımı entegre et. Bu şartlara karşıladığı sonucunda MetaMask cüzdanınıza geliyor. Mesela benim yapmış olduğum bir tane airdrop'la MetaUFO'yu bakmıştım. MetaUFO ile ilgili şu an bulabilir miyim bilmiyorum. Web sitesini açalım. MetaUFO. Ben MetaUFO'nun airdrop'una katılmıştım. Hatta şu an CoinMarketCap'te de sıralanmış zaten. Haziran'a kadar gelecek dediler. MetaUFO'nun sitesine bakalım hatta. MetaUFO'nun orijinal sitesine. Ben şöyle MetaUFO Coin dedim bari. Meta Auto dedik ya. MetaUFO Coin. CoinMarketCap ve Binance'da sıralanacakmış. Şöyle bahsedeyim. Web sitesini metaufo.io'ydu galiba. Bulamadım şu an. Yeni o airdrop dağıtım MetaUFO. Bakın bir dünya mesela bunlarla ilgili şeyler var. Şu an mesela ben bu MetaUFO'nun airdrop'una katıldım. Benim cüzdanımdaki şu an MetaUFO coin'lerin değeri 2900 dolardı en son baktığım zaman. Haziran'a kadar kilitli. Yani diyor ki adam Haziran'a kadar bunun ne olacağı belli olmaz. Yani 50-100 dolar bile kalsa bilemiyorum. Şimdi belki 1000 dolar da kalır, belki 500 dolar da kalır. Bir şans. Yani belli bir miktarda para dağıtılıyor aslında. Belli bir miktarda ödül dağıtılıyor. Ve bunu aslında şöyle basitçe metaufo.me'ymiş bu arada web sitesi. Aynen şuna bakarız. Wow, sitesi ulaşılamıyor. <laughs> Patladık mı acaba bilemiyorum. Neyse, buna bakarız daha sonra. Kaynak kodu var burada. Teknik makaleler, gezginler ve topluluğu, sohbeti, ardından burada grafiği hepsi var. Yani özetle airdrop, coin ve tokenların tanıtımını yapmak amacıyla reklam masraflarına vereceği parayı kullanıcılara dağıtarak kullanıcıların sayfalarını beğenmesi, kullanıcıların arkadaşlarını bulması diye o bütçeyi kullanıcılara dağıtmak aslında ve böylece coin ve tokenların hem tanıtımını yaptığı gibi hem de veri tabanını çok kolay bir şekilde oluşturma imkanı sağlıyor ve böylece reklama harcayacağı bütçeyi direkt kullanıcılara vererek hem veri tabanı hem de kendi tanıtımını yapıyor. Siz de aynı mantıkla Airdrop 365'e girerek burada airdrop'ları takip edebilir ve dediğim gibi yeni bir cüzdanla bu şekilde coin ve token kazanma ve para kazanma şansı elde edebilirsiniz. Tabii ki de dikkatli olmak şartıyla. Evet, bugün airdrop'u çok detaya girmeden bahsettik. Kısaca özetlersek airdrop herhangi bir coin ya da token'ın tanıtımını yapmak amacıyla kullanıcılara dağıttığı ödüldür. Yani şöyle, coin ve token ben diyor bu paraları diyor reklama harcamayayım, direkt kullanıcıya dokunayım.
Kullanıcı dokunduğu zamansa kendi ekosistemini de elde etmiş oluyor. Sizler de aynı mantıkla Airdrop 365'i takip ederek, Telegram hesabını elde ederek ve MetaMask ya da diğer dijital wallet'lar elde ederek bu şekilde airdrop'ların şartlarını yerine getirdiğiniz takdirde coin ve token kazanma şansı elde edebilirsiniz. Tabii ki dikkatli olmak şartıyla dediğim gibi hali hazırda kullandığınız cüzdan varsa kesinlikle onu kullanmayın. Çünkü kötü niyetli kişiler hali hazırdaki coin ve tokenlarınızda erişme şansı elde edebilir. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.